Herkese selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoyu eşimle birlikte çekiyoruz. Çünkü kendisi artık Almanya'da. Hayatımıza birlikte Almanya'da devam edeceğiz. Aile birleşimiyle geldi eşim. Bir hafta kadar oldu geleli.
Evet.
Şu anda ufak tefek şeyleri hallettik. Evimizin düzenini yoluna koymaya çalışıyoruz. Artık kurulu düzenimiz var demeye yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Neler olacak, neler gösterecek hayatta. Bunları yaşayarak göreceğiz.
Öncelikle neleri hallettiğimizi söyleyelim. Ben Almanya'ya ilk geldiğimde ilk işimiz hat almak oldu. Çünkü insanlarla haberleşebilmemiz için sevdiklerimizle hatta ihtiyacım vardı. Cuma günü aldık hattı ve pazartesi gününe kadar uğraştık hat açılsın diye. Sadece video call oluyordu ve video call'da da Almanca bilmem gerekiyordu. Ve Almancayı çok hızlı konuştukları için birkaç kötü deneyim yaşamış oldum ben de.
Ya ben yanından destek vermeme rağmen ben de anlamadım bazı noktalarını. Çünkü hem karşındaki konuşan kişi Alman değil, işte Rus vesaire oluyor. Onların söyledikleri kelimeleri anlamak da zor oluyor. Hem hızlı konuşuyorlar hem de telefon görüşmesi olduğu için ister istemez birazcık zor oluyor anlaması.
Pazartesi günü en sonunda her konuştuğum insana "Do you speak English" diyerek başladım cümleme kendimi tanıtmadan önce. Çünkü kendimi tanıtıyorum Almanca. Belirli bir yere kadar geliyoruz. Ondan sonrası olmuyor ve yüzümüzü kapatıyorlar. Hiç dinlemiyorlar. Birazcık yardımcı olmadılar. Ama olsun, bu da bir tecrübeydi bizim için. Ondan sonra İngilizce bilen birkaç kişiyi bulduk. Bazılarıyla hat düştü herhalde, kapandı. En sonunda doğru kişiyi bulduk ve hallettik. Pazartesi günü hattımı açtık akşam.
Evet, birazcık uğraştırıcı oldu ama en sonunda hattı açtık. Ki burada hat açmadan çoğu şeyi de halledemiyorsunuz. İşte banka hesabını ondan sonra hallettik mesela. Banka hesaplarında, bazı banka hesaplarında mesela video call vardı. Bazılarında yoktu. Biz video call olmayanı tercih ettik yine. Bu sefer tekrar uğraşmayalım diye. En azından bir tane banka hesabımızı halletmiş olduk.
Evet, onun dışında şu an bulunduğumuz bölgeyi ikametime aldırdık. Tabii ki bu sadece ikamet aldırmakla olmuyormuş. Daha sonrasında gidip konsolosluğa da bilgi vermemiz gerekiyormuş. Bize de en yakın Köln konsolosluğu var. Oraya gidip en kısa zamanda ikametimi de aldıracağız. Onun için de randevu aldık. Randevuyu 20 Haziran'a verdiler. Yani yaklaşık bir ay sonraya verdiler. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, onu siz de unutmayın. Buraya geldikten sonra adres kaydı yapmanız gerekiyor konsolosluktan. Yoksa hem cezası var buradaki konsolosluk bazında geciktirirseniz, hem de GSS borcunuz çıkabilir Türkiye'de. Ondan dolayı burada geldiğinizde ikamet kaydını yaptıktan sonra, Anmeldung yaptıktan sonra tekrar adres kaydını konsolosluktan yapın. Zaten konsolosluğun sitesinden randevu alabiliyorsunuz bu konuyla alakalı.
Onun dışında çok fazla bir şey yapmadık şu anlık. Evi düzene koymaya çalışıyoruz. Çünkü evde de halletmemiz gereken pek çok iş var. Aynı zamanda biz İstanbul'daki evimizden eşyalarımızı taşımaya verdik. Yani bir lojistik firmasıyla anlaştık. O lojistik firması ne zaman getirecek tam olarak onu da bilmiyoruz. 3-6 hafta arası diyorlardı. Eşime de 15 gün demişler maksimum. Bakalım nasıl olacak, ne zaman gelecek. Bununla ilgili süreci ve deneyimlerimizi de daha sonra bir videoda paylaşırız muhtemelen.
Bakalım, bekliyoruz şu anda eşyaları. Şu anda yaşayacak kadar eşya var evde ama onun dışında diğer eşyalarımız, asıl kendi eşyalarımızı bekliyoruz. İşte bulaşık makinesi yok mesela, elde yıkıyoruz vesaire gibi. Onları bekliyoruz, eşyaları. Onlar gelince biraz daha düzen oturacak. Şu anda birazcık daha aslında yavaş yavaş eve yerleşme, alışma aşamaları. Ben alıştım tabii de eşimin alışma aşamaları devam ediyor.
Evet. Ben de işte zaten biz cuma günü geldik öğleden sonra. Cuma günü eşim bana çevreyi gezdirdi. Cumartesi bir daha gezdirdi. Ama pazar her yer kapalı olduğu için gezmemize rağmen tam anlayamamıştım.
Peki nasıl hissediyorsun Almanya hakkında?
Almanya hakkında yani...
Mesela <laughs> şurada sıçan bir adam var.
<laughs> Evet ya, ona baktım. Gerçek mi diye.
Evet arkadaşlar, şu anda parkta yürüyoruz ve <laughs> bir adam çok affedersin poposunu siliyor ve <laughs> sıçıyor. Neler hissediyorsun <laughs> Almanya hakkında?
Şok hissedemiyorum şu an.
Peki neler hissediyorsun Almanya hakkında?
Zaten biz gitmeyi kafamıza koymuştuk daha önceden. 1,5 yıl önce, 2 yıl önce kadar yaklaşık. O yüzden hani bir gün buraya geleceğimi ve seninle beraber olacağımı biliyordum. İlk geldiğimde seninle beraber olduğum için artık, çünkü 11 ay ayrı kalmıştık. Seninle beraber olduğum için mutluyum ve ayrı kalma süreci ikimizi de ister istemez yıprattı.
Almanya'daki bu bekleme süreleri birazcık yıpratıcı olabiliyor ama sonu güzel yerlere çıkıyor.
Şu anda ben daha yeni geldiğim için çok fazla hani sistemi bilmiyorum. Şu anda sen bana çöp ayrıştırmayı öğretiyorsun. Hep bir şeyler öğrenme sürecindeyim. Ve hani insan artık 30 yaşımıza geldik. 30 yaşından sonra öğrenmek birazcık daha şey oluyor. Yani sürekli sıfırdan hayata başlıyormuşsun gibi hissediyorsun. Hatta ben sıfırdan değil eksiden başladığımızı düşünüyorum. Çünkü Almancamız iyi değil, iletişim kuramıyormuşuz gördük telefon hattı çıkartırken. <laughs> Bayağı sıkıntı yaşayacağız anladığım kadarıyla. Ama tabii ki her yerde sıkıntılar olacak. Her şekilde olacak. Türkiye'de de hani hayatımız dört dörtlük değildi zaten.
Türkiye'de çok farklı sıkıntılar var. Burada buraya adapte olma sıkıntıları var. O yüzden buraya alışma süreci birazcık olacak. Bende hala devam ediyor o süreç mesela. Eşimde de daha yeni başladı.
Evet ama hani sen daha önce bunları tecrübe ettiğin için ben daha kolay alışacağım. Çünkü sen beni yönlendiriyorsun. Sen ilk tek geldiğinde daha çok zorlanmışsındır eminim. Zaten bunu hep herkese söylüyorum.
Hani şu an Erdem benim yanımda olduğu için ben çok şanslıyım. Çünkü Erdem'in yanında o zaman Erdem gibi biri yoktu diyorum yani. Yardımcı olacak.
Eşim de sonuçta farklı bir yerde. Ben çalışmaya gidiyorum. Eşim evde kalıyor. O da gezmeye çıkıyor. Tek başına kalıyor. Ya onun için de zor bir süreç oluyor. İşte burada alışma sürecimizden sonra ya umut besleyebiliyoruz geleceğimiz hakkında aslında burada. Çünkü geleceğimiz hakkında planlar yapabiliyoruz. Araba alırız diyoruz. Şunu şöyle yaptıktan sonra ev alırız diyebiliyoruz. Ev alma hayalimiz vardı mesela burada. Türkiye'deyken benim arabam yoktu. Araba alma hayalimiz bir ara oluştu. Sonra tık diye yok oldu 2 ay sonra zamlar <laughs> gelince. Ev alma hayali zaten tamamen hayal ürünü.
Evet.
Burada mesela o hayallerinizi gerçekleştirme ihtimaliniz olması birazcık umut veriyor insana ben diyebilirim.
Ya tabii ki ben şu an öyle hayaller kurabilecek seviyeye gelmedim. <laughs> Erdem gibi. Erdem daha uzun süre kaldığı için burada. Zaten ben gelmeden önce de hayal kuruyor ve bana hayallerini aktarıyordu sürekli. Ben de hani Türkiye'de biz hayal kurmayı unuttuğumuz için yani diyordum ki neyse diyordum hani üzmeyeyim, hani bir şey demeyeyim falan diyordum.
<laughs>
Buraya gelince tabii ki farklı olacak herhalde. Ben de yavaş yavaş alışacağım. Her şey yoluna oturacak. Ama adaptasyon konusunda sıkıntı şu anlık çekmedim. Hani insanlar güler yüzlü, yardımcı oluyorlar. Hani tabii ki her milletin iyisi ve kötüsü var. Ama şu anda bizim yaşadığımız yer çok uluslararası <laughs> insanların bulunduğu bir yer. Rus var, Suriyelisi var, işte Afganı var. Ne bileyim her ırk var yani. Gördüğüm kadarıyla İtalyan var. <laughs>
Evet, çok fazla İtalyan restoranı var büyük ihtimal.
Aynen, hatta İspanyolca konuşmalar da duymuştuk. Auslanderların bayağı olduğu bir yer. O yüzden ırkçılığa uğrayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü çok fazla karışık ırk var zaten.
Aynen.
Hani kimse kimseden de üstün değil zaten.
Ya o yüzden ya biz biraz daha batıda olduğumuz için bu konularda aslında sıkıntı ben hiç yaşamadım. Bir yıldır Almanya'dayım. Zaten ırkçılık konusunda hiç sıkıntı yaşamadım. Tabii doğuda yaşayanlar illaki vardır. İşte sıkıntı yaşayanlar, yani kötü insana denk gelenler vardır. Maalesef Almanya'da kötü insanlar var. Buradaki insanlar konusunda açıkçası ne kadar soğuk deseler de insanlara ben güler yüzlü diyorum. Çünkü eşim de gördü marketlerde girerken çıkarken sürekli olarak gülümsüyorlar.
Evet.
Hoşça kal diyorlar. Hoşça kal denmesi bile küçücük bir şey ama insanı mutlu ediyor yani.
Ve hani ben buraya geldiğimden beri hani eşim pazartesi günü işe gitti. Ben tektim. Ben şuraya gidip şunu alabilirim, bunu yapabilirim falan dedim. Kalktım gittim işte temizlik malzemeleri almaya diyeme falan. Yani tek başıma her işimi halledebilecek şeydeyim şu anda galiba biraz daha. Çünkü Türkiye'de de böyle olmuştu zaten son zamanlarda 11 ay Erdem evde olmayınca çok işi kendim üstlenmek zorunda kalmıştım. Şu anda da o yüzden bu beni yormuyor bu süreç. Bu şekilde olması ya da. Ama beraber daha çok vakit geçirebiliyoruz burada. Personal time dedikleri şey burada daha fazla var. Erdem şu an 3.30'da eve geldi ve biz beraber yürüyüşe çıktık.
Aynen.
Yemeğimizi de yedik. Şu anda saat daha 5. Yürüyüş yapıyoruz. Aynı zamanda size video çekiyoruz. Daha öncesinde de markete gittik.
Yani beraber zaman geçirebiliyoruz. 3.30'a kadar, 3'e kadar da zaman çok hızlı geçiyor zaten benim için. Yani mutluyum eşimle bir arada olduğum için şu an.
Yani burada iş yaşam dengesi o konuda gerçekten çok daha güzel. 3.30'da eve geldim. Türkiye'deyken 7'de eve geliyordum. Zaten bir yemek yiyorsun, bir bölüm dizi izliyorsun, bayılıyorsun, gidiyorsun.
Evet, bir de ikimiz de çalıştığımız için o zaman akşam eve gelince yemek hazırlamak zorunda kalıyorduk. Ve yemek yeme saatimiz 8'i buluyordu zaten. Ondan sonra dediğin gibi yemek ye, kaldır bulaşıkları diz. Sonra bir bakıyoruz dizi izlerken sızmışız, uyuyakalmışız. Çok fazla zamanımız yoktu. Birbirimize çok fazla zaman ayıramıyorduk. Bu şekilde burada daha çok zaman ayıracağız birbirimize diye düşünüyorum.
Zaten mesela cuma günleri de yarım gün çalışıyorum ben. İstersek bir yere çıkıp bir hafta sonu farklı bir şehir, farklı bir ülke görebiliriz çok kolay bir şekilde. Bizim oturduğumuz yer hem Belçika, Fransa, Hollanda sınırında olduğu için hepsine ulaşımımız kolay. Şu anda tek eksiğimiz bizim ehliyet.
Evet.
Benim ehliyetin süresi geçtiği için ehliyeti yenilemem gerekiyor.
İstersen ben götürürüm.
<laughs> Şu an eşimin ehliyeti geçerli tabii yeni geldiği için.
<laughs> Evet ve yeni aldım yani güvenebilirsin bana. Ben senden eski değilim, ben senden yeniyim.
İşte o yüzden benim ehliyet <laughs> sürecime bakalım.
<laughs> Aramızdaki güven.
<laughs> Ya işin şakası tabii o da işte öncesinde bakalım.
Ya açıkçası ben de korkuyorum tabii, bu şaka yani. Eşim yoksa bana güveniyor, istersen araba kiralayabiliriz falan diyor da ben
İşte uzun yol tecrübesi olduğu için birazcık o sıkıntı.
evet.
Yani şimdi tek kişi, evet, yurt dışında tek kişi 5 saat 6 saat yol.
Bir de yurt dışında.
Hadi ben giderim ama eşimin daha önce bir tecrübesi olmadığı için o konuda da onu riske atmak <laughs> istemem yani. Önce bir şehir içinde alıştırırız.
Bu insanlar nasıl tecrübe kazanacak?
<laughs>
<laughs>
Bakalım. Yani bu şekilde bizim Almanya'daki serüvenimiz böyle devam ediyor.
Evet yani şimdi hatta ev falan bakıyoruz arada bir, bütçemize uygun bir ev olursa belki ev de alırız.
Bir sene, bir buçuk sene sonra o şekilde planlarımız da var. Bakalım bize neler gösterecek. Yine eğer farklı videolar çekmemizi isterseniz veya merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda belirtirseniz o konular hakkında da videolar çekeriz. Bir sürü yeni videolar gelecek. İşte hem Almanya maceralarımız hakkında hem farklı ülkeleri göstereceğiz size. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.
Sizi seviyoruz. Tschüss.
Görüşmek üzere. Tschüss.